Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Daha önce açılmayan oje kapaklarının nasıl açılacağını göstermiştim size. Bugün ise evimizde yarım kalan ojelerimizi nasıl akışkan hale getirip sürülebilir hale getireceğimizi göstereceğim. Hepimizin evinde aseton bulunuyordur. Oje kapaklarımızı açalım. Evimizde bulunan asetondan 4-5 damla veya 5-6 damla kadar ojenin yoğunluğuna göre damlatacağız. Birkaç damla asetonumuzu, yani 5-6 damla, 4 damla, 6 damla arasında değişiyor ojenin yoğunluğuna göre. Bunu ojemizin içine döküyoruz. Size önemli bir konuyu da söyleyeyim. Asetonumuzun kapağını asla açık bırakmıyoruz. Uçucu bir madde olduğu için hemen uçuyor ve etkisiz hale geliyor. O yüzden oje kapaklarımızı, işte aseton kapaklarımızı kapatmamız gerekiyor. Avucumuzun içine alıp ojeyi şu şekilde sağa sola döndürüyoruz. Oje ve asetonun birbirine karışmasını sağlıyoruz bu şekilde. Biraz da böyle çalkalıyoruz. Deneyelim bakalım. Evet, akışkan hale geldi. Gördüğünüz gibi ojemizi çok kolaylıkla sürebiliyoruz. Yeni bir püf noktasıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.